Peki. Eray Hocam, sizi yine barkomuzun önüne alalım. Bundan sonra süreç nasıl işleyecek? Bunu çok çok etraflıca konuşamadık.
Bu arada bir bilgi vereyim müsaade ederseniz bu esnada.
Tabii buyurun.
Şimdi tabii e, Milli Savunma Bakanlığımızın yaptığı açıklamada on iki Kasım itibariyle envanterimizdeki e, C yüz otuzdan uçuşların tedbiren durdurulduğu ifade ediliyor. Doğru bir e, uygulamadır. Buradan alınacak verilerle yapılması gereken bir şey var mı yok mu? Varsa bir tedbir derhal alınacak. Bu geçici bir durumdur. Bazı aklı evveller böyle başka başka paylaşımlar yapmışlar. Ya Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bahsediyor, Türk ordusundan. Onlarca nakliye uçağımız var bizim. Yani gitmiş on on beş tane e, C yüz otuzun tedbiren durdurulması falan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin harekat kabiliyetini, e, kuvvetini e, vesaire etkilemez yani. Şimdi burada böyle bir şey gördüm de ona cevap vereyim dedim. Onlarca daha bakım envantere, onlarca bizim kargo uçağımız var. Bu geçici olarak tedbiren durdurulmuştur. Bir süre sonra tedbirler alındıktan sonra gerekli tedbirler bu uçaklar uçacak. Bunu da söyleyeyim.
Ol, olması gereken bu değil mi zaten komutanım?
Olması gereken bu işte.
Çünkü, çünkü A B D uçağı düştüğünde pervanenin orada sökülüp e, uçağa zarar verip e, bunun sonucunda düşmesi sonucunda ne yaptı? Bu uçakları üreten firma dedi ki ben bütün uçaklarla ilgili e, bir e, yeni bir sistem ortaya koyacağım ve o uçaklar o sisteme dahil olmadan, orada yeni bir revizyon olmadan uçmamaları gerekir. Burada da daha kara kutu açılmadı. Belki teknik bir arıza olacak ve o teknik arıza e, uçak fabrikası tarafından e, giderilmeden diğer uçaklarla ilgili belki yeni bir şey ortaya çıkma durumu söz konusu olabilir. En azından o tedbiri e, almak adına çok önemli olduğunu söylemek mümkün.
Tabii yani bu tedbiren diyor zaten. Bakın altını çiziyor. Tedbiren. E, yani tedbiren C yüz otuzlar e, bir süre uçmayacaklar. Tedbirler alındıktan sonra kendi milli sistemlerimizde büyük bir ihtimal geliştirmeler yapılabilir. Bilemiyoruz tabii o onun durumunu. Ama yani Türk Silahlı Kuvvetlerimizde onlarca kargo uçağımız var. Ee, yani bu bizim harekat kabiliyetimizi, ordumuzu etkilemez hiçbir şeyde. Bu boşu boşuna Yunan buna sevinmesin yani.
Şimdi ben şunları vurgulayayım. Şehitlerimiz vatan toprağında bugün itibariyle Ankara'dalar. Sabah Ankara'dan memleketlerine uğurlanacaklar. Bir e, mürtet e, havaalanında bir e, uğurlama töreni yapılacak. Ardından pek çok e, şehrimizde, e, üçünün e, Ankara'da defnedileceğini biliyoruz ama diğerleri de kendi memleketlerinde e, büyük olasılıkla cuma namazını müteakip e, binlerce, on binlerce vatandaşımızın da katılımıyla kılınacak cuma namazlarının akabinde e, toprağa verilecekler, ebediyete uğurlanacaklar. E, tekrar hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Yarın da hakikaten e, ağır olacak ülkemiz için. Yani Türkiye'nin pek çok noktasından e, benzer görüntüleri taşımak durumunda kalacağız. Şimdi kara kutuların ikisi e, Türkiye'de.
Açacağız.
Geldi kara kutular.
Evet, ikisi de Türkiye'de. E, zaten bu e, Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklaması. Ne diyor Milli Savunma Bakanlığı? Düşen uçağımıza ait kara kutu olarak tabir, tabir edilen F D R Flight Data Recorder ve C V D R Cockpit Voice Data Recorder cihazları incelenmek maksadıyla ülkemize getirilmiş, Ankara'da incelemeye alınmıştır. Ankara'da incelemeye alınmıştır.
Evet. Biraz önce Abdülkadir abi de söyledi zaten.
Amerika Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderilip incelenmesini bekleyecek falan e, değiliz.
Değil. Değil.
E, bunu iddia edenler de doğru bilgi paylaşmıyor diyelim.
Ya tabii şöyle bir bilgi vereyim. Benim kanaatimdir. Bir kanaatimdir. Hani e, kendi teknik imkanlarımızı az çok bildiğim için. Yani normal şartlarda bu böyle bir kaza kırım durumunda Amerika'ya gönderilip getirilmesi bir hafta on gün sürüyordu. Şimdi bu bir hafta on günden daha kısa süre olma ihtimali var. Yani ben birkaç gün içerisinde bunun gece gündüz çalışılıp e, şeylerinin, e, verilerin simüle edilerek e, uzmanlar tarafından hani hem o data verileri hem de e, işte ses verileri analiz edilerek bu konuda e, durumun ne olduğu birkaç gün içerisinde çıkacak. Muhtemelen Savunma Bakanlığımız da bu konuda gerekli açıklamayı gerekli kanaate ulaştıktan sonra yapacaklardır.
Şimdi uçak parçalarının da bir bölümü getirilmiştir, kalanı da getirilecektir.
Evet.
Bunlar üzerinde de incelemeler yapılacak tabii.
Şu an harıl harıl çalışıyorlar. Yani Kayseri'ye bildiğim kadarıyla bu parçalar götürülecek. Kayseri'deki fabrikada yere seriyorlar, yani bir alana seriyorlar. Bütün par- uçağın şeylerine göre hani hangi parça nerede puzzle gibi böyle birleştiriyorlar. Ve işte o e, kara kutu verileriyle birlikte o yapı nasıl bir parçalanma olmuş, nerede olmuş, yanma mı olmuş, olmamış mı, bütün o zaman açığa çıkıyor. Bir de simülasyonla hani olduğu için.
Mete de bir şey ekleyecek galiba Eray Bey.
E, buyurun.
Şimdi burada e, bu kara kutu meselesi biraz süre alabilir. seksen sekiz tane parametre var bunun içerisinde. Hı hı. Bu seksen sekiz tane veri e, ayrı ayrı işlenecek. Birincisi sizin bahsettiğiniz bu pilotun e, kuleyle ya da kendi aralarındaki irtibatları hı hı. ayrı olarak analiz ediliyor. Hı hı. Teknik olarak da e, örneğin e, uçağın içerisindeki bütün sistemlerin datası e, ayrı ayrı analiz ediliyor. Örnek söylersem hava basıncı, motorun gücü arttı mı, düştü mü, e, ya da işte iniş takımlarında bir sorun mu vardı, o mu bu mu? Yani uçağın içerisindeki bütün teknik donanımın e, aslında kara kutu kayıtları tek tek bakılıyor. seksen sekiz tane en az parametre var. Bir de unutulmaması gereken yaklaşık yetmiş ayda bir, altmış dokuz yetmiş ayda bir bu uçaklar neredeyse vida olarak e, vidalarına kadar sökülerek ağır bakımdan geçiriliyor. Yaklaşık beş senede bir yapılan bir uygulama bu. Yani e, çok ağır bir prosedürü var.
Altı.
E, yani çok güçlüdür bu bakım onarım
Var, fotoğrafları da var.
Altı yılda bir büyük bakımları.
meselesinde. Yayının baş, başında söyledim, T S K konularda hassastır.
İkincisi e, burada bu kara kutu meselesi üzerinden e, bir süre alabilir. Neticede burada kaza kırım uzmanlığı e, uzmanları bunu ayrı olarak değerlendirecek. Ama Abdülkadir Selvi'nin söylediği Ankara'ya git, götürüldüğü ibaresinde ben e, tahmini olarak söylüyorum. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın da teknik bir heyetinin ne olup ne bittiğine dair bir e, orada belki yer almış olma ihtimali de tahminimce vardır. Hı hı. Belki ondan sonra Kayseri'ye gidecektir ama Eray Bey'in söylediği TUSAŞ'ta.
Kara kutular TUSAŞ'ta incelenecek.
TUSAŞ.
E, yani istihbaratla muhtemelen dahil olabilir tahmin ediyorum. Ama burada e, TUSAŞ meselesinde önemli olan mesele şu. Burada evet bütün parçalar, olay yerinde bulunan bütün parçalar e, ülkeye, memlekete getirilmeye çalışılacak. Fakat burada mantıken daha önce e, bu işin profesyoneli olan e, birkaç kişiye sorduğum zaman bana şunu söylemişti. Biz ilk etapta ilk kopan, yani ilk düşen parçayı ararız. Çünkü onun üzerinde ne varsa, yani yanık mı, yakıt mı, yakıtsa yanmış mı, sıvı mı, taze mi, değil mi, işte e, nem var mı, yok mu, buhar mı?
İlk olay orada başlıyor çünkü, evet.
Yani o parçanın üzerindeki ne bulunursa bir sonraki parçayı bulup bir mozaik şeklinde, bir e, tabiri caizse puzzle gibi onu büyüterek uçağı tekrar e, oluşturuyorsunuz.
Puzzle gibi. Evet.
Ama burada önemli olan o uçaktan kopan ilk parça. Bu önemli. E, ve bunun üzerinde ne var? O parçayı bulduğunuz anda e, geriye dönüyor her şey.
İşte bu bu işte çok doğru bir nokta. Yani her olayın başlangıcı başlangıcı tespit ediliyor.
Geriye sarılıyor. Geriye sarıyor.
Bu başlangıç da
Uçaktan kopan ilk parçayı
İlk parça.
ha şöyle.
nasıl tespit ediyorlar? Çünkü uçaktan kopan ilk parça ilk yere düşecek olan parça
İlk parça.
Yok yok öyle değil
olmayabilir.
Değil.
ee, Banu Hanım, şöyle. O simülasyon var ya, hı hı. Deminden beri hep onu anlatmaya çalışıyorum. O simülasyonda olay, yani teknik verilerin anormalleştiği yer neresi uçakta? Or, oradan e, yani
Yani normal ben böyleyim ya. Mesela benim bu uçak kabul edin. Ben mesela yere düştüğüm zaman, parçalandığım zaman, örneğin benim takım elbisemde nerede yırtık varsa, örneğin kolumda varsa, çok basit bir dille anlatıyorum. Kolumda bir yırtık varsa ben kolumun üstüne düştüğümden siz incelemeye başlarsınız. Kol, e, dirsek, omuz, baş, bu şekilde gidersiniz.
bu, bu da işte o e, o
Ama dizden düşseydim, burada bir yırtık olsaydı, evet. Banu Hanım ve Eray Bey dizden, bacak, ayak, bilekten yukarı baldır, kalça vesaire diye giderdiniz.
evet, genellikle hani burada ilk o veri e, toplam, yani o kara kutudaki ilk bozulmaların, anormalliklerin ilk nerede başladığı tespit ediliyor.
Yani bu mantıkla düşünün. Evet.
Ondan sonra Mete Bey'in o parçalar özellikle bulunup oradan yola çıkarak uçak e, tekrar simüle ediliyor.
Evet. Tek tek. Mikroskobik incelemeler, doğru.
Eray Hocam, şimdi şu yani kara kutunun ne menen bir şey olduğunu ortaya koyan bir görüntü bu. Yani almışlar sosyal medyada kara kutuyu açmaya çalışmışlar ve içinin nasıl olduğu, neden içeride o dataları tutan elektronik devrelere bir şey olmadığı, yani aşırı sıcakta E, tuzlu suda, e, bir infilakla vesaire.
Tabii tabii korozyona da dayanıklı. Yani.
Şimdi yani burada bir, bir jet taşla kesmeye çalışıyorlar.
Kesemiyorlar. Evet. Kesemiyorlar. Evet.
Zorlanıyorlar, bayağı zorlanıyorlar.
Çok zor. Yani.
Ama normalde açılırken böyle keserek açılmıyor
Yok.
Hayır tabii
herhalde. O
Değil.
onun başka yöntemleri vardır ama bunu sıradan vatandaş yapıyor yani.
normal teknik olarak vidalarından, evet. Yani şu izleyenlerin aklına da
Ya bir de bizim uçağın kara
Hayır, yok,
TUSAŞ'ta da böyle kesilerek
kutusu değil bu, bakın onu da
hayır, hayır,
açılacak diye gelmesin.
söyleyelim. Bizim uçağın
Heh.
Ha, doğru.
kara kutusu değil bu.
Daha, daha büyük mü? Nedir yani?
Ya bu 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 başka bir şey. Yani bu herhalde dünyada bir örneği.
Yani bu, bunu bunu birileri açmaya çalışıyor.
Ya video, bakın şu Abdülkadir abinin bir uyarısını tekrarlayalım.
Yani normal insanlar açmaya çalışıyor.
Bakın bu e, normal videoda e, yani sosyal medyada para kazanmak için yapılan şov videolarından bir tanesi.
Hı hı. Tabii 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 ama
Evet yani bu bu
Ha,
tabii.
bizim olayla ilgisi
Yok,
TUSAŞ gidip böyle
yok.
hayır yok tabii
Onu
pet şişeden
ki
söylemek lazım
su sıkacak hali
hayır tabii yani
yani.
yok yani.
biz yani biz
Bu bu bizim olayla falan
Yanlış
uzman
ilgisi yok.
anlaşılmasın onlar. Tabii tabii.
Bu
uzmanlar bunu bu şekilde açmıyorlar tabii ki ama içinde ne olduğunu göstermesi açısından ondan sonra
Tabii tabii.
Evet, şu anda devreler çıkacak.
bize bir fik, bir, bir fikir bir fikir veriyor. İçinde başka bir malzeme var. O malzeme içerideki işte elektronik sistemleri, devreleri.
Çok hassas bir şekilde açılıyor çünkü bizde.
Tabii.
tabii tabii onların bağlantı noktaları var.
Çünkü böyle böyle açarsanız içinden veri falan
Onlar sökülüyor.
Veriler kaybolabilir.
alamazsınız yani. Bu yani bu gerçek, gerçekte böyle açılmıyor tabii ki.
Bağlantı noktaları var. İşte bu çipler.
Bu bir kez daha ben uyarı olarak tekrarlayayım.
Bu
Bu YouTube'da e, içerik üreticilerinin e, tıklanmak için
Tabii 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 içerik üreticilerinin videoları.
evet.
yaptığı, e, ilgi çekmek için
Hı hı.
Bizim olayla ilgisi yok
bir şey. Ya,
Ya biz hayır
bakın.
TUSAŞ'la vesaireyle bir alakası yok yani bunun.
biz tabii canım tabii tabii tabii.
Evet, bunun bizim olayla ilgisi yok. Bunun altını tekrar tekrar çizelim.
Tabii. Tabii ki. Ama en azından nasıl bir şey olduğunu
Ee, ama içinde ne oldu?
Evet.
İçinde dijital
gö- görme
Devreler işte.
dijital e, işte şey var.
noktasında önemli.
Kartlar var yani. Veri hafızı e,
Hafızalar var.
Hafıza aynen.
depolayan dijital kartlar var.
Hı hı.
Bunlara bağlı görünmüyor ama sensör bağlantıları var e, bildiğimiz kadarıyla. Ama bana bir programda sorulmuştu ya acaba bu kırılırsa filan ne olur? Böyle bir olay yok dünyada.
Yok yani sa-
Aslında bu video onun
Yani hiçbir
saatlerce sa
için zaten, yani
yani bunun için
tabii yani
sağlamlığını ortaya koymak adına.
tasarlanmış hiçbir
saatlerce uğraşıyorlar, jet taşla kesemiyorlar.
Evet, yani hiçbir şekilde ben o zaman daha kara kutu bulunmamıştı hatta bu soru sorulduğunda. Hiçbir şekilde bu şey olmaz. Mutlaka bulunur, parçalanmaz, zarar görmez, ona göre yapılmıştır diye. İşte bu videoda, bu paylaşım sosyal medya videosu da bunu gösteriyor. Bu çıkış, bu çıkışı yakalamak bakımından bu çok önemli. İlk bozulma nerede var? İlk veri anormallikleri uçağın neresinde başlamış? Bunu tespit ediyorlar. Ona göre de o parçayı bulup onun üzerinden. Bir de bu tabii inceleme hani hem fiziksel hem mikroskopik hem makroskopik olarak yapılıyor ama bir de e, kriminal inceleme de yapılıyor. Yani şöyle kriminal. Bu parçaların üzerinde Mete'nin söylediği gibi swaplar alınıyor. Bu swaplarda uçağın parçaları, e, elde edilen e, parçaları üzerinden swaplar alınıp kimyasal analiz yapılıyor.
Parçalar dediğiniz e, uçağın parçaları tabii. Kimyevi bir kimyevi bir kalıntı var mı?
Tabii tabii yani şöyle mesela şöyle ya oradan swap aldığınız zaman Mikro seviyede kimyasal molekül analizi yapılıp hangi maddelerden oluşuyor?
Balis, balis, balistik bir kalıntı var mı?
Yanıcı madde mi ya da su buharı mı, yağ mı ya da ne? Bunlar ayrıştırılıyor. Ona göre bulunan şüpheli mesela yanmaya bağlı bir şey varsa bu yanma hangi tür bir yanma? Yani bir e, normal uçağın e, yakıtından kaynaklanan mı yoksa sıra dışı başka bir maddeden dolayı mı? Bu yan, bunların hepsi şimdi o moleküllerin birleşimi ortaya çıkınca da kimyasal formülasyonları ve bunun nasıl bir madde olduğu net bir şekilde tespit ediliyor. E, bu konuda da Türkiye'nin hani kriminal ve bu inceleme altyapısı oldukça dünya seviyesinde oldukça yüksek seviyelerdeyiz. Bu iş çözülür. Bakın artık kara kutu vesaire de bu iş çözülür. Biraz sabırlı olmamız lazım. Üzüntümüz çok büyük ama aynı zamanda soğukkanlı ve sabırlı olmamız gereken de bir dönemdeyiz. E, komutanlar, uzmanlar, Savunma Bakanlığı, diğer devlet birimleri var gücüyle çalışıyorlar. İnşallah en kısa zamanda aydınlatılıp Allah bir daha böyle bir olayın olmaması için inşallah gerekli her türlü tedbirler de alınacaktır, alınacağına eminim.
Yaşatmasın.
Hiçbir şekilde askeri uçaklar hiçbir şekilde yani riskli alana bile yaklaştırılmazlar. Hani diyelim ki uçuş saati e, iki yüz saattir, örnek veriyorum, bir parça iki yüz saatte değiştirilir. Aslında bu beş yüz, altı yüz, yedi yüz saatlere dayanacak bir parçadır ama bunun alt limitine bile yaklaştırmazlar. Yani bu kadar titiz bir bakım süreçleri vardır. Parça değişi hiç tereddüt. Eğer diyelim ki parka, parça olmadı, bekletirler yani. Ben bunu Güneydoğu'da mesela çok gördüm. Bekletirler yani. Asla uçağı riske atmazlar. Bunu bilelim.
Peki hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sizi yerinize alayım. Ee, bir Ankara'ya e, tekrar uzanalım. Yarınki programı e, öğrenelim. E, A Haber ekibinden Kübra Bal'ın da haber nöbeti devam ediyor Ankara'da Adli Tıp Kurumu'nda. Kübra, sözü sana bırakalım.
Manuel, Gürcistan'da düşen askeri nakliye uçağında şehit olan askerlerin naaşları Ankara Adli Tıp Kurumu'na getirildi. Ve bizler de şu anda Ankara'nın Keçiören ilçesinde bulunan Ankara Adli Tıp Kurumu'nun önündeyiz. Burada şehitlerin incelemeleri, kimlik tespitleri e, işlemleri gerçekleştirilecek. Daha sonrasında ise şehitler cenaze töreniyle birlikte uğurlanacak. Aslında prosedüre göre e, D N A eşleşmesi için e, şehit yakınlarından kan örnekleri alınıyor ve savcılık talimatıyla kendi illerinden aslında bu işlemleri gerçekleştirebiliyorlar. Ancak şehit yakınları Ankara Adli Tıp Kurumu'na gelmek istediler. Burada bulunuyorlar. Tabii bununla birlikte vatandaşlar da bu noktadaki bekleyişlerini sürdürüyorlar. Tabii ilk andan itibaren cenaze nakil araçlarının gelmesiyle birlikte Türk bayraklarıyla ellerinde e, karşıladılar şehitlerin naaşlarını. Ondan da bahsedelim. Derin bir hüzün var, sessizlik var bu noktada bulunduğumuz e, bu noktada. Tabii adli tıp uzmanları tarafından yapılacak ön incelemenin ardından da kimlik teşhisi ailelerin katılımıyla birlikte gerçekleştirilecek ve kimlik tespitinin ardından da şehitler düzenlenecek törenlerle son yolculuğuna uğurlanacaklar. Tabii e, Aslında A dört yüz M uçağıyla getirildiler. Şehitleri taşıyan uçak Ankara'nın Kahramankazan ilçesinde bulunan Mürtet e, Havalimanı'na iniş yapmıştı akşam saatlerinin ardından da cenaze araçlarıyla askeri personel eşliğinde yirmi şehidin naaşı Adli Tıp Kurumu'na getirildi ve e, burada kimlik tespitleri gerçekleştirilecek, otopsi işlemleri gerçekleştirilecek ve adli rapor işlemleri tamamlandıktan sonra da önce Milli Savunma Bakanlığı tarafından bir resmi tören gerçekleştirecek, ardından da naaşlar memleketlerine ulaştırılacak. Milli Savunma Bakanlığı'yla valiliklerin koordinasyonunda planlanacak. Bu da tabii Karakutu da bu noktada oldukça önemli. Türkiye'ye getirildi ve burada bir e, hava muhalefeti mi var, teknik arıza mı var, yoksa herhangi bir insan faktörü mü var? İşte bunlar da yapılan incelemeler sonucunda e, öğrenilmiş olacak diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.
Evet. Kübra, çok teşekkür ediyoruz. Yayınımızı noktalamadan önce yine çok kıymetli ve uzman bir konuğu da ağırlayacağız. Emekli Hava Pilot Tümgeneral Sayın Hüseyin Fazla yayınımıza katılacak. Maalesef bir şehit haberi daha paylaşmak durumunda kaldık ee, Hüseyin Bey. Bu kazaya dair yorumunuzu almak isteriz.
Evet. Orman Genel, evet.
Buyurun.
Orman Genel Müdürlüğümüze ait bir uçak e, A T sekiz yüz iki ma- maalesef düştü. İki uçak halindeydi. Hasan Kaptanım e, şehit oldu. Allah'tan rahmet diliyorum.
Amin.
Hırvatistan'da olay gerçekleşti.
Evet efendim. Şimdi bu kazanın nasıl gerçekleşmiş olabileceğiyle ilgili bir değerlendirmeniz e, olur mu acaba?
Tabii ki şimdi bu uçaklar normalde Mayıs ayıyla e, işte on iki Kasım'a kadar Çanakkale'de görev yapan e, çeşitli fasılalarla bakımları Türkiye tarafından yapılan uçaklar burada yangın söndürme görevlerinde e, yer alıyorlar. Bu uçaklar tek motorlu, e, tek pilotlu, e, yangın söndürmek için yaklaşık üç ton e, sıvı taşıyabilen veya su taşıyabilen e, özellikteki uçaklar görerek şartlarda görev yapıyorlar.
Hı hı.
E, her türlü e, yangın söndürme görevinde kullanılabiliyorlar.
Hı hı.
Çevrek, çevik, kıvrak uçaklar.
Hı hı.
Şimdi bu uçakların en büyük özelliği görerek şartlarda uçabilirler. Yani e, kötü hava şartlarında bulutun içerisine girip orada uçacak şekilde uçağın içinde e, gerekli alet uçuşunu destekleyici ekipman yok, sistemler yok.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bulut içerisine girmeden uçuşlarını yapıyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu e, Zagreb'de bakım, yani bu modifikasyon kapsamındaki uçak bakım kapsamında orası merkez, oraya bu uçaklar gidecek. Bir de boyama işlemi duyduğum kadarıyla var.
Hı hı.
O işlemler için uçaklar, iki uçak götürüldü.
Hı hı. Hı hı.
Uçaklar giderken dün hava durumu kötü olduğu için Zagreb yerine Rijeka'ya indiler. Rijeka meydanında kaldılar, gecelediler. Bugün de Zagreb'teki havanın iyileştiğine dair bilgi geldikten sonra Zagreb'e havalanıyorlar.
Hı hı.
Burada havalanmayı Türkiye şartlarında biraz sanki böyle Giresun'dan, Rize'den kalkıp Erzurum'a gider gibi düşünürsek, yani bir e, kıyıya paralel dağları geçe geçe gitmeleri gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla uygun rota olarak önce Hırvatistan'da güneye gidiyorlar, takiben de Zagreb'e doğru e, orada yukarıya doğru çıkıyorlar.
Hı hı.
Şimdi Zagreb'teki hava durumunun uygun olduğu bilgisini alıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla yol boyu hava durumunda e, bir sıkıntı olmadı ama yüksek irtifalarda bulutlanma olduğunu biliyorlar. Ancak Zagreb'e doğru yaklaşırken hava durumu kötüleşiyor ve Zagreb Uçuş Kulesi tarafından meydanın uçuşa kapalı olduğu, uçuşa uçuş inemeyecekleri kendilerine deklare edilince aynen Zagreb'e geldikleri rotadan tersten geriye doğru dönüyorlar ama dönüş esnasında artık hava iyice kötüleştiği için mecburen hazırlıksız bir şekilde buluta giriyorlar. Buluta giren uçaklardan bir tanesi e, şans eseri belki de çıkıyor. O pilotumuzu dinlemek gerekiyor.
Evet.
Diğeri e, görüntülere göre baktığımda muhtemelen e, bulutun içerisinde biraz anormal duruma da girmiş olabilir ve çıktığında muhtemelen karşısına ağaçlık bir bölge çıkıyor, dağlık bir bölge. Orada artık bulut da bastırdığı için görerek şartların muhafaza etmesi imkansız ve mecburen yerle temas gerçekleşip kaza gerçekleşiyor.
Evet. Evet.
Allah'tan rahmet diliyorum. Başımız sağ olsun.
Teşekkür ediyoruz Hüseyin Bey, sağ olun katkılarınız için.
Sağ olun. Sağ olun.
Milletimizin başı sağ olsun. Allah şehitlerimize e, rahmet eylesin. Ailelerine, sevdiklerine e, sabır versin, yardımcıları olsun inşallah. Milletimizin başı sağ olsun. Hakikaten zor bir yayını e, bugün e, birlikte yapmaya gayret ettik. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Ve böylelikle de bu saatimizi de noktalamış bulunuyoruz. Kısa bir aranın ardından gece ajansı başlayacak. Elbette gündemin ilk sırasında yine şehitlerimiz olacak. Hoşçakalın.